Voldemort, Barty Crouch Junior'u kurtarmak için yaşlı Crouch'a Imperius laneti yapıp, oğlunu sahte Moody olarak Hogwarts'a gönderir. Yaşlı Crouch'u evde tutup kılkuyruğu yanına bekçi olarak bırakır. Fakat yavaş yavaş lanetten kurtulan Barty Crouch evden kaçıp Hogwarts'a gider. Harry ve Krum yasak ormanın önünde sohbet ederken, ağaçların arasından perişan ve kafası karışmış bir şekilde ortaya çıkar. Dumbledore'a olanları anlatmak için Hogwarts'a kadar gelmiştir ama hala tuhaf davranır. Harry ona seslenir ve Crouch birden Harry'nin cübbesine yapışıp şöyle der. Dumbledore'u görmem gerek, ona söylemem ve uyarmam gerek, aptalca bir şey yaptım. Berta öldü. Hepsi benim suçum. Karanlık Lord güçlendi. Harry Krum'u Crouch'un yanında bırakıp hızlıca şatoya, müdürü çağırmaya koşar. Sonradan öğreniyoruz ki, sahte Moody bunlar olurken bir görünmezlik peleri ile yanlarında bekliyordur çünkü babasını Harry'den ödünç aldığı çapulcu haritasında görüp, araziye onu engellemek için gelmiştir. Harry müdür ile dönmeden Krum'a sersemletme büyüsü yapıp babasını ne yazık ki öldürür ve üzerine bir görünmezlik pelerini örtüp saklar. Dipnot: Büyücü dünyasında birçok görünmezlik pelerini vardır ama ölüm yadigarı olan pelerinin aksine zamanla etkileri azalır.